Evet arkadaşlar, yanında bir bina var, bitişik nizam. İnceledik. Binada fazla hasar gözükmüyor ama tuğlalar yıkılmış. Neresi yıkılmış bu tuğlalar? Bu yan binanın betonu. Bu da yan binanın kirişi. Burası da bizim kirişimiz, kat kirişimiz. Zemin katlarda, birinci katlarda fazla fark yok. Kirişler birbirine yakın bina kat hizaları ama yukarı çıktıkça kat hizaları değişiyor. Çok arada bir seksen santim gibi bir fark var. Nedir bu konu? Ee, bina salınımlarında bu yan binanın kirişi buraya dayandığı için duvarları kapatmış. Demek ki bitişik nizam binalarda dilatasyon derzini uygulayacağız. Uygulamak da yetmiyor. Binaların kat seviyelerinin birbirine eşit olması lazım. Kat yüksekliklerinin aşağıdan yukarı aynı olması lazım. Bununla ilgili artık belediye bir bize dayatması getirmesi lazım ki projemizi ona göre yapalım. Demek ki Kocaeli Büyükşehir'e önereceğimiz şeylerden biri de bu. Bitişik veyahut da başka belediyelere kat hizalarını eşitlememiz lazım.